Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
SEMİH Fishing.
Bu akşam Gemsaz'dayız. Şöyle Gemsaz'ı çekelim kardeşim. Limanımızı. Ondan sonra bana gelelim. Balıkları rastgele diyelim ilk önce balıkta olan arkadaşlarımıza. Şöyle. Güğümsüz sörkaçlık takımları. Şöyle yüzdürücünün takımlar arkadaşlar. Globona başlı. Hırsızımıza ilk önce suyun takıyoruz. Yerdeydik. Suyunuzumuzu atlattık. Şöyle inci gibi. Şöyle. Vallahi yemedim. Balık olsam ben yerim. Ondan sonra üstteki kösteğimizi takacağız. Evet, o üstteki kösteğimize de Çin kurdu. Ondan sonra 8'ler bit diyerekten onu takacağız. İğnemizi taktık. Atlatıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, onu da atlattık. Şöyle. İkisi bir arada. Şöyle arkadaşlar. Şimdi biraz daha geri çıkabilirsin Samet kardeşim. Atalım. Böyle yapmamın sebebi sörf makinede mini uzunluğu olduğu için mil üstteyken, kafa üstteyken atarken mini olmasın diye yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Kırmızı aldık. Arkamıza attık. Ondan sonra atış alıyoruz. Herkese rastgele arkadaşlar. Siz dostlarımız için elimizden geldiğince bilgi aktarımına devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Sizlerin de merak ettiği bir şey olursa bize 7/24 yazabilirler. Facebook'tan, WhatsApp'tan, Instagram'dan, YouTube'dan. Ondan sonra yardımcı oluruz. Bursa'da olanlar dükkanıma beklerim. A'dan Z'ye bildiğiniz bilmediğiniz püf noktaları göstereyim ben size, öğreteyim. Özel kişinin işlerine göre takımda yapıyoruz biliyorsunuz. Takım çeşidinde sıkıntı yok. Çeşit çeşit. Aklınıza gelen bir tasarım varsa onu söyleyin, onu bile yapalım. Ondan sonra rastgele sağlıcakla kalın. SEMİH Fishing varsa balık her zaman vardır. Teşekkür ederim Samet kardeşim arkada, kamera arkasında.
Rica ederim.
Herkese rastgele, iyi gele. Seviyorum sizi. Sağlıcakla kalın.